Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin önündeki kritik iki hafta ağır hasta sayıları beş bine ulaşırsa çok daha sert tedbirler yolda. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ramazan ayının ilk iki haftasını kapsayan kısmi kapanma tedbirlerin sonuçları Türkiye'nin salgındaki yol haritası için belirleyici olacak. Hükümet yeni tedbirlerin sonuçlarını iki haftalık ve bir aylık periyotlarla izleyecek. Vaka sayılarının iki haftada yüzde elliye yakın gerilemesi beklenirken daha sert tedbirlerin gelmesi de gündemde. Ağır hasta sayısı beş bine ulaşırsa yeni sert önlemler gündeme gelecek. Tedbirler bilim kurulu üyelerini tatmin etmedi. Edinilen bilgiye göre vaka sayısını kontrol etmek için uygulamaya konulan yeni kararlar bazı bilim kurulu üyeleri ve uzmanlar tarafından yetersiz bulunuyor. Önlemlerin takibi ve denetimi de sonuç alınması için büyük önem taşıyor. Bir ay sonra yirmi binler. Tahminlere göre bu hafta sonu itibariyle vaka sayısına plato çizmeye başlaması bekleniyor. Önümüzdeki haftadan itibaren düşüş eğiliminde görülmesi öngörülüyor. Genellikle akut döneminde altı sekiz hafta sürdüğü, Türkiye'nin yaşadığı üçüncü dalga döneminin son haftasına girildiği öne sürülüyor. Platonun ardından da hızlı gerileme bekleniyor. otuz günlük sürenin sonunda yirmi binli rakamların altına inilmesi düşünülüyor, öngörülüyor. Ağır hastada izlenimde eğer ağır hasta sayıları beş binli rakamlara çıkarsa yeni önlemler gündeme gelecek. Hasta sayısı, hasta sayısının yaşı kırk ila elli yaş arasına düştü diyebiliriz. Çünkü aşılama yüksek kısımları olduğu için e, onların ağır hastalığı birazcık daha hafif geçiyor ama e, küçük yaşta yani e, altmış yaşın altındakiler aşılanmadığı için onlar hastaneye daha çok yatıyor şu anda. O yüzden hastalığın yaşı kırk ila elli olarak gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.